GengigelTeething bebeklerin diş çıkarma süreçlerinde anne ve babalara yardımcı olan, bebeklerin mışıl mışıl uyumasını sağlayan önemli bir ürün. İçeriğinde yüksek moleküler ağırlıklı hyaluronik asit ve çeşitli polimerler var. Tamamıyla güvenli ve bebeklerin diş çıkarma sürecinde ağrı, enflamasyon, şişlik gibi belirtileri ortadan kaldırarak bu süreci rahat atlatmalarını sağlayan, buna destek olan bir ürün. Herhangi bir tat içermemektedir. Bu nedenle de emziren anneler güvenle kullanabilir. Bunun yanı sıra lidokain, benzokain, çeşitli homeopatik ajanlar, şeker, renklendirici, yapay tat gibi hiçbir katkı maddesi içermediği için de bebeklerinizde güvenle kullanabilirsiniz. GengigelTeething'i parmak ucunuza hafifçe sürerek bebeğinizin diş etine masaj yaparak uygulayabilirsiniz. Uygulama ardından yarım saat boyunca bebeği emzirmemek ya da herhangi bir gıda vermemenizi öneririz. Çünkü ürünün diş eti dokusunda kalması gerekir. Günde 6 keze kadar rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Bebeklerinizin mışıl mışıl uyumasına yardımcı olacaktır.